Ama Uzi'yi almayacağım arkadaşlar. Çünkü Uzi'de çünkü çok az mermim var. Bu yüzden bu ibneliğini Uzi'nin mermisini değiştireceğim. İki tane varmış lan. Ha, yokmuş. Makarov. Makarov şu an bayağı bir bırakmam ben. Şimdi bunlar canlanmasın. Bu ibneler koş içeri. Pant pantolon buldum. Ben bir şey içerim ya. Çok susamış adamımız. Bir de yemek yiyelim şu an. Yok lan. Beni gören bir tanesi var. Bunu yanlışlıkla aldım. Şunu at. Hmm. Bunu giyindim, ne oldu? Daha mı güzel oldum? Hmm. Kıyafet değiştiriyoruz. Tamam, bu kıyafet daha güzel. Koşmak istiyorum. Burası hiç sevmedim. Firewood'umuz var mıydı bizim? Yok. Hay Allah'ım ay. Ya üç video falan yapmak istiyorum ya. Ama şimdi üç video çok uzun ya. iki video zaten üç Slenderman. Ya bir kere dört video yapmıştım, hatırlıyorsunuz zaten. Ee, ya zaten en e, önceki videom. Ay biz dört saat mi ne harcamıştı ya. Kaç saatlik bir şey. Ağacı vuralım. Bat. Zaten çok varımız var ya. Hiç korkmuyorum. Ah, şimdi hindilerle karşılaşacağız. Kesin hindi vardır. Hindi. Hindi. Gel adam akıllı karış. Yoksa ben sana karışacağım. Karım bile ölecek. Hindi. Hindi burada mısın?
Şapka bulduk. Bu sanırım zırh veriyor. Yok lan. Sevmedim ben bu şapkayı. Hadi lütfen olma. Buralarda hep çanta olurdu. Ve yemek var. Ha, flare. Tamam. Bizim acil su lazım. Evet. Kıt kıt daha sesleri geliyor. Bak araba. İnşallah bu daha büyüktür. Her şeyimiz düştü şu an. Bakalım. Aynı. Olsun. Aynen. Şu an daha fazla item aldım mesela bunun drop. Bunlar çok fazla yer kaplıyor. Şimdi sonra itlerim. Yok, şu an koşacağım. Heh be su. Hem de su, bottle water full doldurur. İyi bari burada şeytan hayvanlardan yok. Orada bir ev var. Tamam. Şimdi kendim grubum varmış. Açmış. Bu oyun acaba ne kadarlık? Bayağı bir var oyun ha. Map lazım bana. Evet, ben şuraya doğru bir koşayım. Güzel yapmışlar şunu yana almasını. Sanırım sabah olmuyor. Saat daha on iki. Nasıl? Ay tam burada olması gereken şu an. Ve şu an güneş doğacak yani şuradan. Güneş doğuyor. Em, iki kişi olsak daha eğlenceli olurdu. Kendimi öldürebilir miyim? Hayır, öldüremezmişim. İyi bari o mal Uzi'yi almadık lan. Sonra kuvan barla böyle çıkın öldürmeye çalışıyorum. Pat pat.
Abi zombi yerine chicken yapmışlar lan. Chicken. Chicken. Bu menüde chicken vardır arkadaşlar. What what falan filan. Ee, hiç komik olmadı. Bence berbattı. What the fuck? Ben su içelim. Ve yine su alalım. Yemek diyelim. E şimdi yemeğimiz bitecek var ya. Bu güzeldir. Drop it down. Hadi bunu yiyorum. Daha üç tane yemeğim var. Var ya, yemekleri şu an fazladan item olmadığı için yiyorum falan. Aha, pusula. Pusula de lan. Bu ne? Işınla beni. Dzz. Tövbe tövbe. Sanırım sabah göremeyeceksiniz siz. Ben göreceğim falan. Ha, bu oyunu bir akşam. Aynen daha bıraktığında bir de aynı itemlarla duruyorsun arkadaşlar. Bu güzel. Yani gelip oynarız. Değil mi? Tamam o zaman. Pat. Şu an hiç insanla karşılaşmadık. Şu okullu karşılaşırız diye düşünüyorum. Yani çaktırmadan gitmemiz lazım. Aslında video çok yavaş gidiyor. O yüzden hızlı koşarak gitmemiz lazım. Ben ben şurada adam var. Şurada. Harbi orada var. Adam var. Adam vardır dedim. Adam buldum. Öldüm ben. Evet arkadaşlar, videonun sonunda beni ölerek göreceksiniz ya da adam, adamın ölüsünü olarak göreceksiniz. E, makaron var mı? Hayır tabii ki de. Bu ne? Soda. Çok kastı şu an. E, burada biri beni çok rahat öldürür ha. Çok çok kötü görüyorum. Şöyle şunu aç ya. Aha, buraya kamp kuralım. Yok, kamp kuramayızmışız. Alamayacağım. Ruffles. Canım bir Ruffles çekti ha. Oha lan. Drop item. Tamam, bir tane makaron virüs gitti.
Ve bir tane daha buldum. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Yok, bunu atmayayım, şunu at. Tamam. Ee, artık azaltacağım makaron mermilerini. Yemeğe özel. Evet, canım azaldı. Tabii ki de doluyor. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Videom başka videoları izlemeyi unutmayın. Beğenip like atmayı unutmayın.